Gerçekten çok güzel bir şey. 41 tane salon, her birinde 10 kişi olsa en az 140 kişi, 140 tane hanımefendiye istihdam sağlamış olacağız.
Onun adı Selin'dir canım.
Evet. Bak Selin seni seviyor biliyor musun? Biz dün Selin'le konuştuk aslında. Senin de suçun yok aslında. Biz seni konuştuk.
Ne?
Dün konuştuk biz daha.
Benim mi?
Evet. O Gökhan yok mu Gökhan?
Ne diyor? He.
O Gökhan her şeyi yaptı. O katılan var ya.
Aman o Gökhan da demediği laf kalmadı kız maşallah.
O yaptı her şeyi. O yaptı her şeyi.
Ama ona hiçbir şey olmadı, bana oldu yine. Olan bana oldu hep.
Ona yapacak ama merak etme.
Kız niye de?
Ben sana söyleyeyim, bombalar var. Hem de çok büyük bombalar var. Bekle göreceksin.
Yalan.
Tabii.
Yalan kız. Ne gibi bombalar.
Selin çok büyük bombalarla
Kız hele şurayı da paylaşın da bir görelim. Ne eli çıkı da takı çıkı çıkı.
Tamam ararım. Barış'cığım. Arkadaşlar idiyor müzik ne oldu belli olmayan gıybet ve programını sunan salağın geri zekalının biri çıkmış. 40-50 bin takipçisi var. 15 kişiye canlı yayın açıyor. Aç FaceTime konuş aşkım. Aç FaceTime konuş takipçilerine. 15 kişi giriyor yayına. Sen kimsin köpek? Kimsin sen? Ben hayatımda seni kadar yalaka bir insan görmedim ya. Yalakasın oğlum, yalaka. Açmış bir de o salak sarı çıyanın şarkısında şey yapıyor, canlı yapıyor. Sana ne faydası oldu? Ayrıca Türk Ceza Kanunu 106. maddesinden yargılanacak. Ay nasıl sinirliyim şu an ya. Allah'ın belası. Oh prim bak şu an izliyordur büyük ihtimal ya da SS alacaklardır. Senin o kaşarı atarlar. Oh üstünden prim yaptım, oldu mu? Oh prim yaptım üstünden. Oh bak bir sürü insan beni takip ediyor sayende. Oh sen nasıl ki Kerimcan üzerinden prim yaptın, ben de senin üzerinden prim yaptım, oldu mu? Oh kaşar. Ay nasıl sinirliyim şu an ya, siz kimsiniz abi ya? Hayırdır oğlum, Bursa'dayız. Bursa'dayız amına koyayım. Gel.
Nasıl gerginim, nasıl sinirliyim ya.
Ay kapat be.
Gel geç geç.
Ay ne oluyor be? Uzanıp gideceğim.
Tamam. Allah Allah. Allah'ın sokak travestilerine bak sen ya. Sokak sürpüntüleri, sokak orospuları bak. Ay özür dilerim hepinizden ya. Bak böyle sinirlendim. <laughs> Bu kez sen niye sokak travesti gibi saçını kapatıyorsun?
<laughs> Kimse Çok korkuyorum.
<laughs>
<laughs> Ay.
Nasıl sinirliyim ya? 200'lü turuncu küre 2006 yeni.
Sakin ol kral.
Arkadaşlar story'imde görmediniz mi ya? Karı açık açık beni tehdit ediyor ya. Ona benim bombalatacakmış beni. Lan sen kimsin? Hayırdır oğlum? Ha? Küfürlere takılmayın şimdi arkadaşlar. İnsanlar bunlar homofobik sözler hoş değil. Ay çok da umurumda şu an homofobi. Canım ben kendim eşcinselim. Homofobi konuşsam ne olur? İyi misiniz siz? Homofobiymiş. Bak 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 bak. Dilime küfreden Müslüman olması gerek misali olur. Her insan sinirliğinde kavga ettiğinde biriyle böyle ters konuşur. Siz sanki ne yapıyorsunuz kavga ederken salak gerizekalı diyorsunuz. Onun hayatını var ya. Olay bombalar mı varmış elinde bok varsa artık ne diyorsa. Ay çok gerginim şu an. O sırada konuşan ismini vermeyeceğim. Yani prim vereceğim ona ya. Ne prim vereceğim oğlum? Mermi kaç para İrfan? Kaç para oğlum bir mermi? <laughs> Söyleyin bana. Ha, herkesin Insta hesabını istiyor karının. Oldu vereyim de o da prim kalsın benden. Vermiyor arkadaşlar. Boşuna karının ben Instagram hesabını istemiyorum. Karı da değil zaten. İki meme taktırıp iki şuranı yaptırınca kadın olmuyorsun. İki abaza. Tövbe Allah'ım ya. Gökçe aşkım hoş geldin. Allah'ın sokak sürpüntüleri. Ayağımın altına ezerim lan sizi. Siz kimsiniz? Gelin oğlum bak Bursa Görükle gel. WhatsApp'tan engelimi kaldırmamış, engellememiş zaten beni. Sarı çıyan. Ben de seni engellemedim. Gel götün yiyorsa gel bak. Bursa'dayım, Görükle'deyim gel. <laughs> Kurşun 2,5 lira.
<laughs> Aha mızrak mızrak geldi. Arkadaşlar Gökçe ile o sarıçan arkadaş değil artık. Ona Gökçe de yanlış yaptı. Çünkü zaten yanlış yapmadığı yok ki. Kim var yanlış yapmadı? Onu yanlış yapmadı kimse kalmadı. Kocasının da yürümediği kimse kalmadı. Hatta yürümediği bir kız kulesi kaldı. Kendilerini ülkenin sahibi falan sanıyor herhalde bunlar. Tamam aşkım, tamam tamam, arayacağım Polat'ı, tamam. Siz kendi paranıza zengin ediyorsunuz onları ya valla. Bak oğlum Serkan Demir var arkamda. Hoş geldin Serkan. Onların gayrimeşru mafya tanıdığı varsa bizim de tanıdığımız var yani. Ama götürüyorsa gelsin teke tek kapışalım. Özünde erkek sonuçta arkadaşlar, yapmayın yani. Şimdi bana o kadın sen erkek demeyin. Özünde erkek sonuçta Hasan. Anladın mı? Hasan yani. Tabii canım burada o. O burada, o şu an yayında. Daha 41 ile onu çarpamıyor. Ben onu bir çarpacağım. Ay çıldıracağım bak sinirden. Böyle yapıyor bir de. Çok güzel güzel bir yanaklar böyle olmuş. Çok güzel güzel merkezi açtık. 41 şube. 10 tane çalışan olsa her şubede 140 yapar. Cahil köpek. 41 çarpı 10 140 mı yapar? Senin ticaretine sıçayım ben. 410 yapar geri zekalı. Aptal. Aptal. Allah'ım ya. Sen kimsin köpek? Önceki ticaret öğren, matematik öğren, ondan sonra ticaret yap. Sinirlendim bak. Katya! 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 Su ver bana, çok sinirliyim şu an.
Dibinde ya şişe.
Olsun sen ver, sinirliyim şu an. Hayatım sen bu evin hizmetçisi değil misin? Yüze bak. Penetenli.
Al.
Ha onu kıskanıyorum. Bu ne aşkım?
Bardak su da yanında.
Su nerede?
<laughs> Yanında.
Koyar mısın?
Ay Gökhan ya.
Domalayın.
Niye sen benimle aynı şeyleri giymeye çalışıyorsun böyle? Aklı sıra takım mı olmaya çalışıyorsun? Şu gerçek yüzünü göster de görsün insanlar. Gerçek yüzünü göster.
Ya sikerim bak.
Şşt, küfür yok.
Pardon.
Özür dile bakayım takipçilerimden.
Sorry.
Öyle.
Sarı gelin ol sen. Sarı gelin.
Ay Vedat sen de hemen eklemişsin Şule'yi zaten. Nereden bulduysan. Al işte geldi, onun hakkında ne düşünüyorsun, bunun hakkında ne düşünüyorsun diyen tayfa. Murat Övüç hakkında ne düşünüyorsun? Allah belasını versin bunu da, onu da sevmiyorum. Neyse. Gökhan olayları anlatır mısın tekrardan? Anlatamam aşkım. Dinleseydin erken gelseydin. Ay sinirliyim şu an bak. Yalan atma Vedat. Kız o artık sarı gelin olmaz. O kaşar. Kaşar anladın? Kaşar o. Aşkım gel. Gelme sen, gelme sen de. Aslan burcuyum aşkım. Etinden korkanın kemiğini. Bir saniye. O sarı çıyanın <coughs> boynuzlu enişteyi aldattığı Polat'ı yayına alıyorum. Bir saniye. Tolgacığım istek gönderir misin? Canlı yayına katılma isteği Tolga. Tolga istek gönder Tolga. Nasıl alıyoruz arkadaşlar? Canlı yayında çok açmadığım için bilmiyorum ama. Dur. Tolga istek gönder. Bir saniye arkadaşlar. Ha, gördüm bir saniye şimdi. Ay arkadaşlar çok kişi var yayında, alamıyorum ya. Nasıl alacağım? Gel gel, Polat WhatsApp'tan yazıyor müsaitsen diye. Gel aşkım.
Evet, o sarı çıyanın kocasını aldattığı, evliyken parmağında yüzüğü varken aldattığı erkek arkadaşının yayını aldım şu an. Heh.
Arkadaşlar herkese merhabalar.
Konuş. Ama
Gerçekleri konuşan adamlar burada. Anladınız mı?
Tolga bir şey söyleyeceğim aşkım.
Ve kimseden korkmayan iki kişi varsa o da bunlar.
Bir şey söyleyeceğim. Yavrum isim vermek yok, tamam mı?
Yok, sarı çıyan.
Tamam, sarı çıyan değil, boynuzlu gelin.
<laughs> Boynuzlu mu rengeyi mi kanka?
Tabii boynuzlu gelin, diğeri de boynuzlu damat.
<laughs> Ay, çok iyiymiş ya. Kanka
Beni tehdit ediyor. Siz kimsiniz ya? Kimsiniz anladın mı?
ben
Gördün mü?
kanka bütün gerçekleri ortaya çıkarmamda bana yardımcı olan Gökhan'a çok teşekkür ederim.
Bu arada arkadaşlar bir yanlış anlaşılma. Ben bir şey söyleyeceğim Tolga, bir saniye. Ben Seren Serengil'in programına katıldığımda arkadaşlar Tolga'dan bahsederken Tolga beni eski erkek arkadaşım diyecektim. Ama bu normal erkek arkadaşını anladınız mı? Hani mesela kız, şöyle benim kız arkadaşım ya. Tolga da erkek arkadaşım. Ama benim erkek arkadaşım dediğim biplemişler. Sanki sevgilimmiş gibi lanse edilmiş. Tolga benim
Aynen. Erkek arkadaşım deyince sevgilim zannetmişler. Bu konuda bana inanılmaz sorular geldi. İnanılmaz.
ha, keşke olsaydı ama değil. <laughs>
Ya, <laughs> ya Gökhan ya. <laughs> Ya ben sana şeyi söyleyeceğim.
Ay.
Sana tehdit mesajları geliyordur. Bana da geliyor. Şöyle aracılar vasıtasıyla geliyor. Ama ben konuda kendimi biliyorsun çok net olduğum için ve iki kere geldikleri için daha önce ve karşılığını alamadıkları için bu konuda biraz gerçekten gerekli şeyleri yaptığımı biliyorlar zaten.
Bana da.
Ben bugün zaten suç duyurusunda da bulundum. Ne yapıyorsun ya? Bursa'da mısın? Geleceğim Bursa'ya.
Bursa'dayım, Bursa'dayım gel. Benim de Bursa'da futbolcu arkadaşım var.
Geleceğim.
O da onun o boynuzlunun takım arkadaşı. Ona haber göndermiş. Şey, nerede demiş o piçin evi demiş. Bir gideyim demiş. Birilerine göndereceğim demiş.
Allah Allah. Kanka ben de şu anda bak şu anda canlı yayında söyleyeceğim.
Bak sen Allah'a korusun yavşak orada.
Söylemeyecektim bunu normalde. Şu an söyleyeceğim. Ben de çok sevdiğim birkaç abime söyledim bu konuyu, biliyordu zaten. O da eski oynadığı yerlerde Diyarbakırspor veya o tarz yerlerde işte oynadığı kulüplerde yöneticilere haber salmış. Bu arkadaşı abi bulur muyuz, bulabilir miyiz? Bu arkadaşa gerekli cezayı keser miyiz?
Ya, onun takım var ya.
Tarzında açıklamalarda bulunuyor. Hı hı. Ya o yüzden
Satın aldığı bir takım var. Bir dakika. Satın aldığı bir takım var ya, Bayrampaşa Spor.
hı hı. Evet.
Maalesef yayın kapandı, dondu birazcık. Yayın kapandı, dondu. Tolga yayın alamayacağım çünkü donuyor. Şarjım az muhtemelen, o yüzden donuyor yayın. Öyle yani. Onun kocası arkadaşlar Bayrampaşa Spor'un sahibi. Bizim boynuz damadın. Kocası Bayrampaşa Spor'un sahibi. O takımın kaptanı da Bursa Texas'ın amigosu Selim. Selim abi. Ve hani bir bok yapamaz, anladın mı? Hani onunla haber yollamış da hani Selim abi yani. Tolga'yı alamıyorum arkadaşlar, çok donuyor çünkü. Arkadaşlar özel bir ricam var. Kalp atmasanız olur mu acaba? Çünkü yayın donuyor. Şimdi ben bunu söyleyeyim diye herkes kalbe basar. Öyle bir Türk milletimiz var bizim maalesef. Begonvil kim söyledi aşkım sigara içmediğimi? <laughs> Pepe ya, bomba patladı sandık yanlış. Arkadaşlar Cemile ile küs değiliz. Cemile beni takip ediyor, ben etmiyorum. Cemile çok iyi bir kadın. Sadece Cemile biraz saf. Nereye çekersen oraya gidiyor. Öyle bir kadın. 2 gün önce beni aradı kendisi. Ondan nefret ettiğini söyledi. Yani sadece nereye çekersen oraya gidiyor. O da birazcık korkuyor sarı gelinden. O yüzden öyle söylüyor yani. Bakmayın siz ona. O dedikodu öğrenmek için öyle yaklaşıyor. <laughs> O da doğrusu bu değil. Gökhan bir Hazel ne haber der misin? Dedim aşkım al. Vallahi Esenler tayfayı dökerim abi, beni deli etmeyin. Vallahi yayında soyulurum bak. <laughs> Çekirdek kafeye gel. Yok aşkım, çıkmıyorum dışarı. <laughs> Şeyler korkuyorum. Ne oluyor yazmış birisi. Soyunuyoruz aşkım. Toplu soyunuyoruz. <laughs> Gıybedecek mi? Kız Bursa'da nerede oturuyorsun? Görükle aşkım.
Murat'ı neden sevmiyorsun? Zorunda mıyım aşkım? Değilim. O yüzden sevmiyorum. <coughs> Dilaram aşkım, yorumlara kapılsam mal mal konuşmak zorunda kalacağım. Burada en azından şey yapıyorum. Çekirdek kafe açıksa geliyor mu? Gökhan adını söyler misin? İrfan Üstün. Sarı gelin bende de videolarda var. Bomba deyip duruyor. Çok tatlısın kız sen. Aşkım de bir daha. Aşkım. Aşkım aşkım. Sayende herkese aşkım diyorum. <laughs> Gökhan keşke kankam olsan. Vallahi dayak yiyeceksin. Ama yani dövse ne olur kız o beni. Ne yaptırabilir? Yüzüme kezzap mı attıracak? Ay beni kıskanıyorlar. Vallahi bak soyunuyorum ha. Vallahi soyunurum bak. Zaten menopoza girdim. Tolga'yı alamam. Ne meraklısınız kız siz de şeye, Madili'ye. Evet aşkım, Selin'e özenme bilerek yaptım. Tabii senin takipçine ihtiyacım vardı. Yüreğin açık açık ismi. Oh! Evet. Ondan prim kastım. Bak 2000 kişi var. Oh! Oldu mu? Prim kastım ona. Oh! Oh! Reklam alıyorum onun sayesinde. Oh! Oldu mu? Ondan prim kastım. Oh! Oh canıma değsin. Oh, oh. Bak para kazanıyorum sayesinde. Oh çok güzel bir kitle yakaladım. Oh! Oh! Amımı yesin senin. Konuşturuyorsunuz beni. Bak beni deli etmeyin bak. Benim tersim çok pistir ha. Vallahi çok pis tersim. Aşkım bir daha tükürsün. Ay ne meraklısınız kız siz de tükürtmeye kendinize. <laughs> Ay çıldırtmayın bak beni. Vallahi soyunurum yayında vallahi. Aa. Katya! Su getir. Telefon gelmedi arkadaşlar. Telefon falan gelmedi.
Bana mı sesleniyorsun?
Evet aşkım ya. Şuradaki suyu verir misin? Bak tam yanımda. Tam yanımda bak damacana. Aldın. <laughs> Şuraya koyar mısın bardak önümde? Ay koymayacaksın sandım bir an.
Koymayacağım zaten.
Koymayacak mı su?
Gökhan!
Al bakayım elini. <laughs> Al bakayım elini. <laughs> Bardağı al. Koy bakayım suyu. Koy bakayım. <laughs> Şaka yapıyorum kız, seni çok seviyorum biliyorsun. Koysana aşkım. Su içeceğim.
Kendim içeceğim.
Hayır.
<laughs> Evet.
Vallahi soyunurum bak ha.
Kendim içeceğim.
Ay. Bu travestilerle uğraşmak çok zor ha. Vallahi çok zor. Kaç yıl oldu aşkım döneli sen?
5 yıl oldu.
Ama hiç benzemedim arkadaşlar. Çok profesyonel, çok başarılı yaptırdı ameliyatlarını. Bak transseksüel dedim böyle olur.
<laughs> 130 milyar verdim.
Herhalde kızma.
İçimde bir... Sen söylesene aşkım. Bana da koyar mısın? Kız sen kestirmedin mi? Nasıl koyacaksın? Onu benim için mi sanıyorsun senin pislik ağzınla? Niye her işini kıza yaptırıyorsun ki? Söyler misin aşkım benden maaş aldığını? <laughs> Oha sesi aynı kadın gibi yazıyorlar. Yok artık, gerçek mi? Tabii ki de arkadaşlar, Türkiye'nin başarılı transseksüeli.
Evet.
Göster amca pipini. <laughs> Belli mi? Bak bu 150 kilo. Millet inanacak gerçekten. Kız yok şaka yaptım. Gel şuraya gel gel. Herkes oha çok başarılı saydı gel.
Hayır be, travesti değilim.
<laughs>
<laughs> Saçmalamayın.
Değil arkadaşlar, kadın kadın. <laughs> Herkes oha yazıyor.
Hayır saçmalamayın.
Travesti demez, terbiyesiz, transseksüel denir.
Transseksüel değilim.
Tamam tamam, tamam özür dilerim, özür dilerim. Kız bana bak. <laughs>
<laughs> Kız bana bak.
Soyulurum abi, beni yeni inandık yazıyor herkes. Bu kadar.
Yandık mı? Travestiye neyim benziyor?
Hayır, transseksüel.
Transseksüel.
Travesti başka aşkım. Travesti o sarı çıyan.
Yayındasın değil mi? Küfür edecektim de zor.
Hayır yok aşkım, yayında bir FaceTime 2000 kişiyle. Madilik yok mu? Madilik var aşkım, soyunacağım birazdan yayında. Ne söyledim? Ne söyledim sana? Ay sesim çok kötü kız. Annesi canlı yayın içinde kendime geliyorum. Ne yapıyorsunuz kız? Gökhan bak sen her şeyi dalga alıyorsun, ben bunları hiç güvenmiyorum. Ya aşkım. Etinden korkanın kemiğine gıylaşayım. Yok öyle bir şey. Çıkartın o kafadan çıkın ya. Yapamaz. Yapsan o bak en fazla beni dövdürür aşkım. Bir bok yapamaz, anladın mı? Öyle kolay mı aşkım? Dağ başında mıyız ya? Dağ başında mıyız abi? Hayırdır ya? Bak Kerimcan dedi ki abla dedi hiçbir şey yapamaz dedi. Sen şu an dedi göz önündesin dedi. Şu an Allah tarafından bak, Allah tarafından bacağın kırılsa herkes ondan bilecek ve bu onun aleyhine işler dedi. O yüzden öyle bir şey don't yapamaz. Yapsa kendi biter. İnşallah yapar. Bak nasıl neler söylüyorum, canlı yayında görün bak. İnşallah yapar Allah'ım. İnşallah bir yerimi kırdırır, yüzüme kezzap attırır. O kadar değil de. <laughs> Dövdürür. Hakan Kakız'la bozuştunuz mu? Hayır aşkım. Arkadaşız. Ne istiyorsunuz? Ne olsun istiyorsunuz siz? Ya da atarsa. Atsana aşkım. Bak nasıl paylaşıyorum gör. O nasıl mazlum oynuyor, ağlıyor. Ben de geçerim bak nasıl ağlıyorum.
Melisa'yı aldıran seni de aldırır. Melisa kim? Arkadaşlar sosyal medyada gücü olan herkes böyle baktım takipçisi var, mavi tik var. Wow bu kız Survivor'ı sunuyor. Wow Acun'un kızı, Acun'un sağ kolu falan demeyin, öyle bir şey yok. Acun'un sağ kolu olsaydı bak o kadar Acun'un programını sunuyor. Niye Acun bu kıza destek çıkmadı? Neden yanında olmadı? Neden bu kız Acun'u aramadı? Çünkü kız kimsesiz, kimsesiz. Annesi dışında kimsesi yok bu kızın. O yüzden sustu yani karı, anladınız mı? Aldı 2 milyon TL'yi. Oh! Sustu karı. Teşekkür ederim Coşkun'cum. Bircan Bali ile Seren Serengil muhabbetini lütfen sormayın. Bilmiyorum aşkım. Okay, don't. Don't, bilmiyorum.
<laughs> Ya ben niye başaramıyorum bu korkutmayı?
Gerizekalı fare gibi bağırıyorsun. Gir oh diye bağır bak nasıl altıma sıçıyorum burada gör.
<laughs> Ama bak Gökhan, seni öyle bir korkutacağım ki bugün.
Gökhan bacım. Efendim bacım. Beni çalışmak olmasın. Sana para versin susar mısın? Kız teklif gelmedi mi sanıyorsun? Aa, fake hesaplarda neler yazdı? 5 milyon da verse kabul etmem. 50 milyon anca. <laughs> Hayır teklifim var ama. Yok yok şaka yaptım. Yok parası marası. Kabul etmem. Ona o kadar sinirliyim şu an. Kabul etmem. Hatta parayı alırım sonra derim ki arkadaşlar böyle yaparım. Herkes hesap numarasını alsın, parayı dağıtıyorum. Ay bence de küfür yakışmıyor. Bana da aşkım için çok sinirliyim bazen. Af göre. Af buyur ha. Neyse artık.
Bugün
Selin şu an burada yayında. Alsaydın parayı konuşsaydın. Aynen tabii canım bak valla bir para teklifi gelirse anında kabul ediyorum.
Aa,
Sonra bak nasıl dökülüyorum gör bana para teklif etti susmam için diyor. O zaman biter işte. Bugün yine bana ayrılmak düşer.
kanka bir şey söyleyeceğim.
Söyle aşkım.
Galiba bu sütün tarihi geçmiş almışız. Bir şey olur mu?
Bakayım Katya.
Baksana bir kokla.
Ver Katya.
Çok az koydum zaten. Diğer süte.